Seleme ceneme nebere. Ben geldim. Neden mi? Çünkü şimdi Google'a sorulan
B T S
neden sorularını cevaplayacağım. Bu arada arkadaki Yoongi yine mükemmel. Haydi Bismillahirrahmanirrahim. İlk olarak
B T S
neden dağıldı? Ay daha var kız. Tövbe de ağzına acı biber sürerim. İkincisi de neden sevilmiyor? Herkes sevecek diye bir şey yok, sevmeyenler de var elbette ama sevenler daha fazla tabii. Neden mi tehlikeli?
B T S.
Mi tehlikeli? Fanları olarak biz armiler mi? Bilmiyoruz. Bunlar mı tehlikeli? Yoksa bunlar mı? Ha öyle miymiş kanka? La havle ve la kuvvete. Şu kılıçla senin beynini yararım. Sonunda doğru düzgün soru. Askere gidecekler, o yüzden ara vermek zorunda kaldılar. Ne? Ne diyorsun sen, bacım? Ay. Seviliyor muyuz? Gerçekten seviliyorlar çünkü müzikleri, klipleri, kendileri, davranışları, her şey çok güzel ve mükemmel. Bak yine aklıma geldi. Neyse önce cevap. Hani hepsi erkek ya ve her ülkede erkekler askere gider ya, Güney Kore'de de askere gitme. Yaş sınırı otuz gitti ve sırayla hepsi gidecek. Ayrıca daha böyle şeyler hatırlatırsan. Anlaşıldığımı düşünüyorum ve çok ciddiyim. Her neyse. Çok ciddiyim demiştim. Ya Allah bismillah. Öhmün. Şirket yüzünden gelemiyorlar. Çünkü başarılılar. iki Çok başarılılar. üç Çok çok başarılılar. Çok sebep var ama şu an sayamıyorum maalesef. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.